Biz Avrupa Parlamentosu ile ilgili konularda Türkiye'ye karşı daima objektif ve tarafsız olmasını bekliyoruz. Başka ülkelere, Yunanistan'a, Fransa'ya, Almanya'ya nasıl davranıyorsa Türkiye'ye de aynı şekilde davranmasını, onlara hangi gözle bakıyorsa Türkiye'ye de aynı gözle bakmasını istiyoruz. Ama bakmıyorlar. Türkiye'ye terör örgütlerinin gözüyle bakıyorlar. Terör örgütlerinin yazdıkları, çizdikleriyle Türkiye hakkında raporlar oluşturuyorlar. Sonra da Türkiye'den bizim raporlarımızı niye kale almıyorsunuz diye Türkiye'yi eleştiriyorlar. Biz Türkiye'ye karşı ön yargıdan uzak, objektif, adil, tarafsız her raporu bugüne kadar başımızın üstünde gördük ve gereğini yaptık. Ama Türkiye'de olup bitenleri çarpıtan, Türkiye'de terör örgütlerinin sözlerini raporlarına yansıtan ve Türkiye'ye karşı ön yargıyı raporlaştıran bir raporu Avrupa Parlamentosu değil, kim kabul ederse etsin, biz onlar karşısında Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukukunu koruma noktasında kararlıyız. Bir yandan yargı Türkiye'de bağımsız değildir diyorlar, siz karışıyorsunuz diyorlar. Öte yandan da rapora yazmışlar, Kavala Demirtaş serbest bırakılsın. Yahu Türkiye'de mahkemeler, yargı bağımsız. Ne Türk hükümeti, ne meclis, ne başka biri emir ve tavsiyede bulunamaz, telkinde bulunamaz. Yargı yetkisini şöyle kullanacaksın, böyle kullanacaksın denemez. Avrupa Konseyi, Avrupa Parlamentosu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de aynı konuda hassas. Ama öte yandan raporun içerisine bunları serbest bırakın diye Türkiye'ye tavsiyede bulunuyorlar. Türk yargısı bağımsızdır. Bu bağımsızlık sadece Türkiye'deki yasama, yürütme organına, medyaya, diğerlerine karşı değil, dünyanın bütün ülkelerine karşı da bağımsızlığı kapsar. Türk yargısına Avrupa Konseyi de başka bir yerde Avrupa Parlamentosu da emir ve talimat veremez.